Şöyle bir düşünelim. 600 yıllık koskoca bir imparatorluk. Nasıl olur da kendi küllerinden yepyeni, dipdiri bir ulus doğurabilir? Peki ya bu imkansız gibi görünen dönüşüme liderlik eden o insan, o nasıl ortaya çıkar? İşte şimdi bir imparatorluğun çöküşünden bir milletin doğuşuna uzanan o destansı yolculuğa hep birlikte çıkıyoruz.
İşte bu soru aslında anlatacağımız her şeyin tam da kalbinde yer alıyor. Düşünsenize, çöken bir imparatorluğun enkazından tüm dünyayı şaşkına çevirecek bir lider nasıl doğar? İşte bu tam da o hikaye.
Şimdi hikayenin kahramanını gerçekten anlamak istiyorsak önce onu yaratan o dünyaya gitmemiz lazım. O çalkantılı, fırtınalı döneme, yani yavaş yavaş çökmekte olan Osmanlı İmparatorluğu'na. Bakın, 19. yüzyılın sonlarına geldiğimizde dünya ikiye ayrılmış gibiydi. Bir yanda sanayi devrimiyle gücüne güç katan, fabrikaları harıl harıl çalışan bir Avrupa var. Diğer yandaysa o fabrikalardan çıkan ucuz ürünlerin kendi pazarını bitirdiği bir Osmanlı. Ama mesele sadece ekonomi de değil. Fransız ihtilalinin yaydığı o milliyetçilik ateşi, imparatorluğun çok uluslu yapısını adeta bir dinamit gibi içten içe patlatıyordu. Avrupalıların o dönemde Osmanlı'ya taktığı bir lakap var: Avrupa'nın hasta adamı. Ve bu ne yazık ki durumu acı bir şekilde özetliyor. Peş peşe gelen savaşlar hazineyi kurutmuş, borçlar dağ gibi olmuş. Hatta iş öyle bir noktaya geliyor ki alacaklı devletler Düyunu Umumiye diye bir idare kuruyorlar ve Osmanlı'nın gelirlerine, vergilerine direkt el koyuyorlar. Yani düşünebiliyor musunuz? Bir devlet artık kendi parasını toplayamaz hale gelmiş. Bu resmen ekonomik iflas demekti.
İşte tam da bu kriz ve fırsatlarla dolu dünyanın bu fırtınanın ortasına 1881 yılında Selanik'te bir çocuk gözlerini açıyor. Mustafa. Ve onun doğduğu şehir, Selanik, öyle sıradan bir yer değil. Adeta koca imparatorluğun küçük bir aynası gibi.
Selanik'i sadece bir liman kenti olarak düşünmeyin, burası aynı zamanda Avrupa'ya açılan bir kapı, bir fikirler pazarı. Gelen gemiler, trenler sadece mal değil, özgürlük, eşitlik, milliyetçilik gibi o zaman için yepyeni devrimci fikirleri de getiriyor. Genç Mustafa işte böyle bir ortamda büyüyor. Sokağında Türkler, Rumlar, Sırplar, Yahudiler, kulağında ise Avrupa'dan gelen ve imparatorluğun temellerini sarsan o fikirler. Onun ufkunu daha o yaşlarda ne kadar genişlettiğini bir hayal edin.
İşte etrafındaki bu çöküşü gören genç Mustafa bir yol ayrımındaydı. Ve ülkesini bu girdaptan kurtarmak için seçtiği yol çok netti. Üniformayı giymek, bir asker olmak.
Onun eğitim hayatı bile aslında imparatorluğun yaşadığı o büyük kafa karışıklığının bir yansıması. Düşünün, bir yanda annesinin ısrarıyla gittiği geleneksel mahalle mektebi, diğer yanda babasının vizyonuyla başladığı modern Şemsi Efendi Okulu. İki farklı dünya. Askeri okullara geçtiğinde ise rota artık tamamen batıya, modernliğe dönüyor. Ve bu yolculuk onu adım adım bugünkü bildiğimiz lider kimliğine hazırlıyor.
Onun zihin dünyası iki güçlü nehrin birleştiği bir deniz gibiydi. Bir koldan Namık Kemal'in, Ziya Gökalp'in ateşli vatanseverliği akıyor, diğer koldansa Rousseau'nun, Voltaire'in akla, bilime ve halk egemenliğine dayanan aydınlanma fikirleri. İşte Mustafa Kemal'in farkı da burada ortaya çıkıyor. O, Doğu'nun o derin vatan sevgisiyle Batı'nın akılcılığını kendi potasında eritmeyi başaran bir liderdi.
Ama bir lider sadece kitaplarla yetişmez. Onun karakteri okul sıralarından çok ateş altındaki savaş meydanlarında dövüldü.
Mustafa Kemal'in belki de en büyük yeteneği, onu çağdaşlarından ayıran süper gücü buydu: Teşkilatçılık. Yani ne demek bu? Birbirinden çok farklı, hatta dağınık grupları alıp onları ortak bir hedef için bir araya getirme ve harekete geçirme sanatı. İnanılmaz bir yetenek. Ve bu inanılmaz yeteneğini ilk kez nerede gördük biliyor musunuz? Trablusgarp'ta. Bir an gözünüzde canlandırın, genç bir subay, tek başına kılık değiştirip Libya çöllerine gidiyor. Arkasında bir ordu falan yok, hiçbir destek yok. Ama ne yapıyor? Oradaki dağınık Arap kabilelerini İtalyan işgalcilere karşı örgütleyip adeta yoktan bir direniş ordusu kuruyor. Bu, onun sadece cesur bir asker değil, aynı zamanda ne kadar parlak bir organizatör olduğunun da ilk büyük ispatıydı. Liderliğe giden yol üst üste konan taşlar gibi inşa edildi. Her bir görev ona yeni bir şey öğretti. Bakın, Şam'da kurduğu gizli cemiyet onun teşkilatçılık becerilerinin ilk provasıydı. 31 Mart vakasını bastıran hareket ordusundaki rolü onun yenilikten ve meşrutiyetten yana olduğunu gösterdi. Ve belki de en kader anı, Balkan Savaşları'nda Gelibolu'da görev yapması. O, yıllar sonra bir milletin kaderini belirleyeceği o coğrafyayı, o tepeleri, o koyları işte o zaman karış karış öğrendi.
Ve takvimler 1914'ü gösterdiğinde dünya daha önce hiç görmediği kadar büyük bir yangının içine düştü. Ve bu ateş çemberi zaten hasta adam olan yaşlı Osmanlı İmparatorluğunu da kaçınılmaz bir şekilde içine çekti.
Osmanlı için bu savaş tek bir cephede değildi, bir düşünün. Bir yanda Kafkasların dondurucu ayazında Ruslarla, diğer yanda Sina Çölü'nün yakıcı güneşinde İngilizlerle. İmparatorluk, inanılmaz geniş bir coğrafyada aynı anda birden fazla süper güçle savaşmak gibi neredeyse imkansız bir görevi üstlenmişti. Ama bütün bu cepheler arasında bir tanesi vardı ki, orası sadece bir savaşın değil, bir milletin geleceğinin yazılacağı yerdi, Çanakkale. Ve o cephede bir komutan, askerlerine tarihin akışını değiştirecek o emri verecekti. Ben size taarruzu emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum. Bu, bir askeri taktikten çok daha öte bir şeydi. Bir varoluş çağrısıydı.
Ve o inanılmaz emir işe yaradı. İmkansız denilen başarıldı. Dünyanın en güçlü donanması ve orduları Çanakkale Boğazı'nı geçemedi. Ama bu zafer askeri bir başarıdan çok daha fazlasıydı. Bu zafer, umudunu kaybetmek üzere olan bir millete biz hala varız deme gücü verdi. Ve siperlerdeki o kararlı komutan Yarbay Mustafa Kemal artık sadece bir asker değil, tüm ülkenin tanıdığı ve güvendiği bir kahramandı. Anafartalar kahramanı.
Çanakkale'de o destansı zafer kazanılmıştı evet. Ama bu kahramanlık ne yazık ki savaşın genel sonucunu değiştirmeye yetmedi. Savaş bittiğinde Osmanlı İmparatorluğu yenilenler tarafındaydı.
Savaş bittiğinde masaya konan Mondros Mütarekesi bir barış anlaşması değil, adeta bir teslimiyet belgesiydi. İmparatorluk yenilmiş, payitaht İstanbul fiilen işgal edilmiş ve Anadolu galip devletler tarafından bir pasta gibi paylaşılıyordu. Anlaşmanın özellikle bir maddesi var ki tam bir idam fermanı. İtilaf devletlerine güvenliğimizi tehdit eden herhangi bir yeri işgal edebiliriz deme hakkı veriyordu. Yani ülkenin her karışı tamamen savunmasız bırakılmıştı.
İşte bu umutsuzluk içinde ülke adeta ikiye bölündü. Bir tarafta kurtuluşu İngiliz veya Amerikan mandasına girmekte gören teslimiyetçi bir zihniyet vardı. Diğer tarafta ise hayır vatan bizimdir, kimseye vermeyiz diyerek kendi şehirlerinde, kendi kasabalarında küçük direniş meşaleleri yakan vatanseverler. Ama bu cemiyetler, bu direnişler dağınıktı. Herkes kendi bölgesini kurtarma derdindeydi ve onları bir araya getirecek bir lider, birleştirici bir güç henüz ortada yoktu.
İstanbul'daki padişah hükümeti ise işgaller karşısında aciz ve sessizdi. Ta ki 15 Mayıs 1919'a kadar. O gün Yunan ordusunun İtilaf devletlerinin desteğiyle İzmir'e asker çıkarması bardağı taşıran son damla oldu. Bu işgal haberi bütün Anadolu'da bir şok dalgası gibi yayıldı. O ana kadar dağınık olan tepkiler artık tek bir öfke seline dönüşüyordu. Millet için artık yeter deme zamanı gelmişti.
Peki bu dağınık direnişleri kim birleştirecekti? Bu öfkeyi kim organize bir güce dönüştürecekti? İşte bu en karanlık anda bütün gözler tek bir kişiye çevrildi. Askeri dehası, teşkilatçılığı ve en önemlisi ulusal prestijiyle bunu yapabilecek tek bir isim vardı. O da Çanakkale kahramanı Mustafa Kemal'di.
Evet, o bir muharebeyi kazanabileceğini tüm dünyaya göstermişti ama şimdi karşısındaki meydan okuma çok daha büyüktü. İmparatorluk ölmüş, vatan işgal altındaydı. Peki böyle bir enkazdan, yoktan bir gelecek nasıl inşa edilirdi? İşte Mustafa Kemal'in asıl yolculuğu, Kurtuluş Savaşı, tam da bu can alıcı soruya bir cevap bulmak için başlayacaktı.